Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere 2024 ayında bedelli askerlik yapacak arkadaşlarımız için nerelerde bedelli askerlik yapacaksınız? Ocak ayında açıklanacak sonuçlarda size hangi birlikler çıkabilir? Hangi şehirlere bedelli askerlik yapmaya gideceksiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Tüm birliklere tek tek kısa kısa değineceğiz ve sizler de Ocak ayında hangi birliğe düştüğünüzü gördüğünüz takdirde nerede askerlik yapacağınız hakkında ufak da olsa fikriniz olmuş olacak. Sonrasında ise detaylı birlikleri incelediğimiz videolara bakarak en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçerken kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. İlk birliğimiz Ankara Mamak MEBS Okulu arkadaşlar. Ankara Mamak'ta askerliğini yapacak arkadaşlarımız için öncelikle şunu söyleyelim. Nisan ayına kadar Ankara Mamak'ta askere gidecek kişiler mutlaka soğuğa dikkat etsinler. Yanlarında içlik götürmeyi unutmasınlar arkadaşlar. Ankara soğuğuyla çok meşhur. Gelen arkadaşlar da bundan bahsediyorlar. Askerlik şubemiz Mamak'ta kalıyor arkadaşlar. Karayolu ile ulaşım, hava yolu ile ulaşım mümkün. Otogardan Kızılay'a, Kızılay'dan da belediye otobüsleriyle ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda dediğimiz gibi demiryolu ve hava yoluyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci birliğimiz İstanbul Maltepe İkmal ve Maliye Okulu arkadaşlar. Benim de askerliğimi yaptığım yer. Öncelikle şundan bahsedeyim. Yine soğuk havalarda askere gidecekler için mutlaka çok soğuk olduğunu söylemekte fayda var. Tepe bir yerde kalıyor. O yüzden de kışın gidecekler mutlaka yanınızda kalın çoraplar ve içlik götürmeyi unutmayın. Birlik olarak biraz eski arkadaşlar. O yüzden de özellikle tuvaletler konusunda zorlanabilirsiniz. Ancak İstanbul genel olarak daha rahat diyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4 bölükten oluşuyor. Bölüklerin dinamikleri zaman zaman değişebiliyor. İstanbul Küçükyalı'da kalıyor arkadaşlar. Metro ve metrobüs kullanarak çok yakın noktalara kadar ulaşabiliyorsunuz. İndiğiniz noktalardan ise Küçükyalı'da Hilltown Alışveriş Merkezi'nden yaklaşık 500-600 metre uzaklıkta kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde birliğinize ulaşabilirsiniz. Üçüncü birliğimiz Hatay İskenderun Deniz Er Eğitim Alayı arkadaşlar. Orada biraz daha rahat askerlik yapacağınızı söyleyebiliriz. Deprem döneminden sonra biraz daha ortalık normale dönmeye başladıktan sonra arkadaşlarımız genel olarak askerliğin rahat geçtiğini söylüyorlar. Daha az kişilik koğuşlar, daha az kişilik birliklerde askerliğinizi yapıyorsunuz. Oranın kıyafetleri de farklı arkadaşlar. O yüzden de kanalımızda bulunan Hatay İskenderun videolarına göz atarak askerlikte hangi kıyafetleri giyeceksiniz oradan kontrol edebilirsiniz. Yeni birliğimiz Amasya 15. Piyade Er Eğitim Tugay Komutanlığı arkadaşlar. Amasya'da bedelli askerlik yapacak arkadaşlarımız için en önemli bilgi genel olarak biraz kalabalık oldu arkadaşlar. Hemen hemen en kalabalık bedelli askerlik birliklerinin olduğu bölüm arkadaşlar. Koğuşlarınız yaklaşık 50-60 kişi bandında olacak. Amasya'ya gidip gelenler özellikle çok fazla hasta olduklarından bahsediyorlardı.
O yüzden de kış aylarına gidecekler lütfen sağlığınıza dikkat etmeye çalışın. Hasta olmamaya çalışın. Kısa günler ama hasta olduktan sonra gerçekten zor geçebilir. Otogarda indikten sonra şehir merkezine otobüslerle veya taksilerle ulaşabilirsiniz. Şehir merkezine geldikten sonra da yine şehir içi otobüslerle beraber kışlaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kalabalık bir kışla olduğu için önemli bir detay, biraz daha erken saatlerde teslim olmaya çalışın. Kalabalık olduğu için işlemleriniz yetişmeyebilir. İlk günden zorlanmayın. Bir sonraki birliğimiz Isparta Terörizmle Mücadele Tatbikat Merkezi Eğitim Komutanlığı arkadaşlar. Isparta'da askerlik yapacaklar için de yine ortalama kalabalık koğuşlar var diyebiliriz. Eğitimlerde de biraz sıkı oluyor. Genellikle dağ komando olduğu için arkadaşlar Isparta'da bedelli askerlik yapacak arkadaşlarımız eğitimler aynı ancak biraz daha sıkı geçtiğini söylüyorlar. Yine kış aylarında gidecek arkadaşlarımız dikkat etsinler. 2024'ün ilk aylarında Isparta'ya gidecek arkadaşlar yanlarına mutlaka içlik alsınlar arkadaşlar. Çorap alırken de kalın çorap, kışlık çorap almaya özen gösterin diyebilirim. Sonraki birliğimiz İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan Bilecik Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı arkadaşlar. Bu birlik Kara Kuvvetleri'ne bağlı değil, İçişleri Bakanlığı'na bağlı. O yüzden de Kara Kuvvetleri Komutanlığı kadar çok fazla böyle sıkı olduğu söylenmiyor arkadaşlar. Daha rahat askerliğinizi yapabileceğiniz bir yer olarak söyleyebiliriz. Yine orada askerlik yapacak arkadaşlarımız için de eğitimler standart arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi burada da iyi eğitimler alıyorsunuz. Onun dışında eğer Bilecik'le alakalı detaylı bilgiler almak istiyorsanız kanalımızda yer alan Bilecik bedelli askerlik videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki birliğimiz Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığı arkadaşlar. Yine orta ölçekte bir birlik diyebiliriz arkadaşlar. Kütahya'da da yine kıyafetlerimiz farklı. Kıyafetlerle alakalı kanalımızda yer alan Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı ile alakalı videoyu izleyerek siz de bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki birliğimiz 59. Havan ve Topçu Eğitim Tugay Komutanlığı Erzincan arkadaşlar. Erzincan'da da yine askerlik yapacak arkadaşlarımız hava yoluyla ya da otogarla şehir merkezine giderek taksi veya otobüsle birliklerine ulaşabilirler arkadaşlar. Erzincan Havalimanı veya demir yoluyla da askerlik birliklerine sonrasında şehir merkezine gitmek kaydıyla ulaşabilirler arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi sosyal imkanlar, PTT bankamatik, sosyal tesisler gibi imkanlar mevcut arkadaşlar. Bir sonraki birliğimiz Manisa Alaşehir Ulaştırma Personel Okulu ve Eğitim Merkezi Alay Komutanlığı arkadaşlar. Manisa Alaşehir'de yer aldığını söylemiştik. Burada da yine çok sıkı bir askerlik olmadığını söylüyor arkadaşlar. Yani askerliğin her türlüsü tabii ki zor ve disiplinli ama bazı birliklere göre biraz daha rahat bir şekilde askerliğinizi yapabilirsiniz. 2024 yılında askere gidecek arkadaşlarımız bedelli askerliğe giderken ihtiyacınız olan malzemeleri nerelerden alacağınızı bilmiyorsanız askerkolisi.com sizlerin tüm ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar. Hem bütçenize uygun hem de hızlı kapınıza kadar gelecek paketlerle beraber Bedelli askerliğe gitmek için tam olarak hazır hale gelebilirsiniz. Sizlerin ihtiyacınıza uygun paketler orada istediğiniz birliğin renklerine göre hazırlanmış halde arkadaşlar. Sizler de buralardan sipariş vererek askere hazır hale gelebilirsiniz. Onun dışında asker kolisi hepsi burada Trendyol ve n11.com'da da mevcut arkadaşlar. Ayrıca siz YouTube izleyicilerimize özel olarak da YOUTUBE5 indirim koduyla beraber anında %5 indirimi askerkolisi.com'da kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2024 yılında bedelli askerliğe gidecek arkadaşlarımız için bedelli askerliklerini hangi illerde yapacaklar? Açıklandığında sizlere hangi iller çıkabilir? Bunlara değinmeye çalıştık. Sizler de askere gideceksiniz ve aklınızda sorular varsa aşağıda bizlere yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra detaylı birlik videoları için de kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoları kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.